Efendim bu zamana kadar hiç göten yediniz mi? Almanya'dan çikolata, göten. Abi ben bir sefer yiyorum. Hep göten yiyesim var. Siz de eminim bir sefer yeseniz hep göten yiyeceksiniz ve de isteyeceksiniz. Abi ne olur bir daha göten yiyeyim. Ne çeşitleri çok biliyor musunuz? O kadar harika çeşitleri var ki. Mesela fındıklı üzümlü göten, gofretli göten, beyaz çikolatalı bademli göten, efendim fındıklı kakaolu göten, kakaolu bademli göten, yer fıstıklı kakaolu göten, beyaz çikolatalı fındıklı göten, pöskebekli göten, çikolatalı üzümlü göten ve fındığı var. Bu arada cornflakesli göten, yer fındıklı efendim bir de işte pardon kakao çikolatalı dark çikolatalı göten, şoku brownie'li göten, hepsini geçtim. Efendim bayramlarda da göten. Misafirleriniz geldiğinde herkese göten ikram edebilirsiniz. Herkes göten yesin, herkes göten yesin. Bayramda da göten. Almanya'dan şikolada.